iki farzdan. Dur bir su içeyim sana. Sen nerelisin? Çok güzel. otuz iki. Alim-i mürşid, alimi mürşid koyun olmalı, kuş olmamalı. Koyun kuzusuna süt, kuş yavrusuna kay verir. Alimi mürşid lime tekulune ma la tef'alun. Yani ağzında var. Kafaya soktu, boşatıyor. Tamam mı? Boşatıyor. Şimdi alimi mürşid koyun olmalı. Koyun ne yapıyor? Aldığı otu hazmediyor, imbiklerden geçiriyor, karşıki tarafa dönüştürüyor. Kuş ise alıyor, çiğniyor, çiğniyor, geri kusuyor. Yani hazmetmiyor. Şimdi ne lazım bize bu? Vesvese Risalesinde diyor ki ilim onu tard eder, cehil onu davet eder. Şeytan ilmiyle şeytan oldu değil mi? Bir kadının sorduğu soru ha bu. Bak bir hanım kardeşim sordu. Şeytan cehalette olmadı. Allah'a inkar etmedi şeytan. İyi dinleyin. Şeytan Allah'ı inkar etmedi, ahireti inkar etmedi, melekleri inkar etmedi. Şeytan niye şeytan oldu? Gurur ve kibrinden, hasetinden oldu değil mi? Peki şeytanın ilmi şeytana dönüşmesine niye mani olmadı? Çünkü ilim malzemedir, canlı ve ruhludur. Şeytan o ilmi tefekkür edemedi. Tefekkür edemeyince tevekkül edemedi. Eğer ilim kafaya girerse malumattır. Aşağı inerse ilim olur, tefekkür ederse fazilet ve kemalat olur. Elde ettiğimiz Risale-i Nur ilmini tefekkür edersek fazilet olur, bizi öteye taşır. Elde ettiğimiz ilmi tefekkür etmeyip hazmetmezsek enaniyet, gurur, kibir olarak dışarıya gözükür. Ben var ya ben, ben bilineyim, ben tanınayım, ben konuşulayım diye bahseder. Anladık. Yani aldığımız ilmi lütfen hepimiz ve hepimiz dahiliz. Ne yapacağız? Tefekkür edeceğiz. Nasıl tefekkür edeceğiz? Yani Risale-i Nur'da okumak, yazmak, dinlemek. Arkadaş hoşuna giden bir cümleyi yaz ya. Yazdığın zaman Allah Resulü'nün tabiriyle kuşu diyor ayağından yakalamış oluyorsun. Yaz yaz. Yazınca sana mal oluyor. Okuyup geçersen ha, bazen takılır oltaya, bazen takılmaz. Yani aşağı indirmek lazım. İlim tefekkür edilirse marifet olur. Şeytanda marifet yoktu. İlim vardı. Tefekkürle ilim marifete dönüşür. Marifet ehli de dördüncü şua hasbunallah ve ni'mel vekil ehli te te tevekkül olur. O zaman iman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadet-i daireni ilk